Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe'de bir su kaçağı adresimiz vardı. Geldik, yerin noktası olarak tespit ettik. Evet, kaçağımızı şöyle gösterelim. Dinletelim şöyle. Evet, sesi gayet güzel, net bir şekilde geliyor. Şu anda buranın fayansını sökeceğiz. Evet, şu an fayansımızı söktük. Şöyle çıkartalım. Evet, fayansımızı söktük. Su burada. Kaçağımız. Şu an kaçağımızın yerini göstereceğiz. Evet, kaçağımız burada. Şöyle gösterelim. Evet, maşonumuz ortadan ikiye ayrılmış. Şöyle görüyorsunuz. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz.